Herkese iyi akşamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir akşam yürüyüşü. Henüz tam akşam olmasa da burada akşam yürüyüşü. Evet dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyi akşamlar abi. Sen nasılsın? İyi misin? Çok şükür. Nasıl olalım? Yuvarlanıp gidiyoruz işte. İyi olmaya çalışıyoruz. İş, güç, koşturmaca. Selamlar. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? <clears throat> Sağ ol kardeşim. İyi olmaya çalışıyoruz. Hayat bir gün iyi, bir gün daha mı iyi arkadaşlar? Misir tarlası. Böyle araziyi turluyorum. Dur şey yapacağım ya, neydi? Ses yok, nefes yok, insan yok, hava yok, kimse yok. Hani yapıyorlar ya, böyle video çekenler var. <laughs> Dostlar daha ne var ne yok ya. Abi selam, hoş gördük sizi. Aa, sizi Almanya ne güzeldir. Dizi izleyelim. Hava karar. Burada işte onu buluyor. Ya gün batımı herhalde en son baktığımda 9:41 miydi? Öyle bir şeydi gün batımı. Şu anda güneş tam batmadı zaten. Yani biz buradan göremiyoruz ama biraz geç kararıyor hava burada. Hava geç kararıyor. Güzel ama geç kararmasını seviyorum. Ben erken karardığı zaman havayı sevmiyorum. Burada sabah 5'i 8 geçe de güneş doğuyor. Yani bu mevsimde şeyi çok iyi. Gün ışığı çok fazla. Bakın bunun ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar? Ama bu şeyi kocamış hali, artık büyümüş. Normalde bu böyle bir şey değil. Çok büyümüş bu. Kocamış. Oralarda geldi çok sakitçilikte siz iyi varsınız. Anlayamadım ama nereye gidiyorsunuz dostlar ya? Artık insanların soruları da tükenmiş. Yorumlarda, Instagram'dan özellerde soru soruluyor. Ama canlı yayınlarda nedense artık sorular da sorulmuyor. Gelen kaçıyor, gelen kaçıyor. Instagram'da da aynı şekilde. Bu yayınlarda artık ne oluyorsa kimse durmuyor. Her şeyi öğrendiniz. Her şeyi öğrettiniz herkese. Vallahi bilmiyorum öğrendiler mi ama özelden de o kadar çok soru geliyor ki hala sorular geliyor. Hatta hala videoların altına yorumlar yapılıyor.
Ben de canlı yayınlarda soru cevaplıyorum diyorum. Artık bildirim açacak, yapacak bir şey yok. Ben üstüme düşeni yaptım, daha ne yapayım? Bir açık açık formüller paylaştım, saç açma videoları paylaştım, ombre videoları paylaştım, perma videosu paylaştım. Canlı yayınlarda açıp bir soru cevapladım. Yani daha ötesi de yok. Sanki biz de sizinle geziyoruz Almanya'da. Valla akşam yürüyüşüne çıkayım dedim. Şöyle bir hafif bir yemek yedim. Öyle onun üstüne yatıp uyumayayım diye. Aslında biraz erindim. Sonra hadi dedim kalk. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok? Şuradan çıkıp geçebiliyor muyum acaba? Sanırım geçiyorum. Abi boyasız doğal saçın üzerine saç açmadan boya yapacağız. Evde Koleston 7 ve 8 1 karıştırıp sürersek nasıl olur? Büyük bir ihtimal kahve tonunda bir renk çıkar ortaya. Buradan geçemiyoruz mu ya? Hani o kahve tonunda bir renk çıkar ortaya. Oy, anam, anam, anam. Yok. Niye orada basamaklar yok? Onu çözemedim. Ha. Çık çık. Geçemiyoruz. Karşıya geçeyim dedim ama olmadı. Merhaba, neredesiniz? Almanya. Saat kaç orada? Valla şu anda Türkiye'de saat kaçsa ondan bir saat geri sayın. Hani 9'sa ya da 9.30'sa Türkiye'de de 10.30'tur herhalde. Burada büyük bir ihtimal 9.30. <clears throat> Biz de öyle bir şey istiyoruz zaten. Sağ ol abi. Yani kahve tonlarına yakın bir renkler çıkar. Ama öyle küllü müllü beklemeyin. Çok açık renklerde olmaz.
Ha burada da şu küçük sineklerden çok ya. Bizim orada şey derler bunlara, üvez. İvez. Üvez ya da ivez derler. Küçücük sinek olur. Burada çok fazla onlardan. Biz de ha, Azerbaycan'dasınız siz. Evet, Azerbaycan buranın 2 saat gerisinde. Türkiye'de de şey oluyor. Kışın 2 saat fark oluyor Türkiye ile buranın arasında. Yani kış gelince işte Türkiye'de saat 10'sa burada 8 oluyor. Evet, doğru bildiniz. Bej renginin içine az bir miktar inci rengi katabilir miyiz? Katabilirsiniz. Yok, Azerbaycan'a hiç gelmedim. Ben kendi ülkemin dışına ilk defa, ilk çıkışım Almanya oldu. Yani kendi ülkemin dışında başka bir ülkeye hiç gitmemiştim. Almanya ilk oldu. İyi ki de oldu. Dostlar, beğenileri de arttıralım da belki gelmek isteyen başkaları olursa, soruları olan, hani 14 kişi izliyor ama en fazla 2-3 kişi yazıyor. Büyük bir ihtimal bu 11 kişi sadece izleyici olarak gelmiş buraya. <clears throat> Aha bak öyle söyledim, 4 kişi gitti, görüyor musunuz? Tüh. Adaya veda edenler oldu. Bazen diyorum gizli hayranlarım var falan diyorum. Ona herkes üzerine alınmasın. Ya arkadaş olta aldık, şurada balık tutamıyoruz, iyi mi? Balık da var, balık tutamıyoruz ya. Vallahi billahi bak. Hele ki şu anda bu saatlerde balıklar yüzeye gelmişler sanki. Yüzeydeler. Evet. Vallahi yüzeydeler ya. Ama olta var, balık yok. Balık tutamıyoruz, yasak. Bakayım. Evet. Vallahi yüzeydeler balıklar.
Ben tesadüfen gördüm, bugün gördüm, abone oldum. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Kanalı paylaşın, videoları paylaşın, daha çok aboneye ulaşalım. Ya gönül isterdi ki burada çok farklı videolar çekeyim ama şunu yapacağım arkadaşlar. Buradan duyurusunu yapayım. Burada benim çalıştığım yerin hemen karşısında Rossmann var. En azından öyle videolar bari çekeyim. Çünkü burada saç videoları çekmem mümkün olmuyor. Rossmann'daki ürünlerin fiyatlarını bir çekeceğim. İşte fondötendir, rujdur, kremlerdir, güneş kremleridir, diğer kozmetik ürünlerdir. Onların bir videosunu çekeceğim. Bu cumartesi çekebilirsem çekeceğim. Sizlerle de paylaşırım artık pazar günü. Abi saçım siyaha yakın, kahve, boya yok. Doğal rengi açmadan kumrala boyamak istiyorum. Yok, öyle bir şey yok Pınar Hanım. Yani 2-3 kere üst üste boyarsanız kumral olmaz o. Ben bunu videolarımda zaten açıklamıştım. Hani öyle bir şey söz konusu değil. Yani 2-3 kere boyarsanız açılma gibi ya da istediğiniz seviyeye gelme gibi bir durum söz konusu olmuyor maalesef. Igora markasını kullanıyor musunuz? Ben Türkiye'deyken kullanıyordum ama burada farklı bir boya markası kullanıyoruz. Yani bu şu anda çalıştığım iş yerinde çok farklı bir boya markası. Hollanda markası boya markası. Yani ismi de aklımda değil şu anda açıkçası. İsmine çok dikkat etmedim. Yani çekmemi ister misiniz? Rossmann'daki kozmetiklerin fiyatlarını, ürünlerini çekip yayınlamamı ister misiniz? Öyle bir şey yapalım bari. Video yapalım. Ama şu en son topluluk kısmında da paylaştım. YouTube hikayemde de paylaştım o videoyu. O fotoğrafı şey yapmıştım. Geçenlerde bir saç açıp boyamıştım. Renk çok güzel çıktı. Aslında öncesini çekemedim. Çekseydim çok iyi olurdu. Kahverengi, uçları kahverengiye boyanmıştı. Diplerden bir 8-10 santimi şeydi.
Diplerden 8-10 santimi kendi rengiydi. Saçı komple açıp boyadım. Gençler coşmuşlar. Ben oradaki kuaför fiyatlarını merak ediyorum. Mesela saç kesimi fiyat farkı ne kadar? Ha, benim çalıştığım salonda erkek kesimi 19 euro. Kadın kesimi de 26 euro. Kısa saç boyama 35 euro. Uzun saç boyama 45 euroydu yanlış hatırlamıyorsam. Yani fiyatlar öyle bu benim çalıştığım salonda. İşte Strenkin yani röfle. Burada klasik röfle yapıyoruz ve çok hızlı bitiriyoruz. Yani bir röfleyi 1,5 saatte bitiriyoruz neredeyse. Taş çatlasın 2 saatte röfleyi bitiriyoruz. Yani röfle de saçına göre değişiyor. 55 Euro'dan falan başlıyor yanlış hatırlamıyorsam. Tabi orada kesimi, fönü, bakımı olursa fiyat değişiyor, artıyor. Yani YouTube mesela burada çalıştığım yerde YouTube kanalından öyle hiç videolar yayınlamadığım halde, reklam yapmadığım halde 4 tane müşteri buldu beni. Bir tanesi bir Dortmund tarafından geldi. Bir 100-150 kilometre uzaktan geldi. 3 tanesi de şeyden, buraya yakın bir yerlerden geldi. YouTube'dan izleyip takip ediyorlarmış zaten. Bayağı da burada bayağı takipçim var. Onun farkındayım da. İşte sürekli video yayınlasam belki daha çok gelen olur ama maalesef burada böyle video çekip yayınlama gibi imkanım olmuyor. <clears throat> Ne? Ne ne? Vallahi. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? MasterChef mi izliyorsunuz? Dizi mi izliyorsunuz? Survivor mı izliyorsunuz? Anlayamadım yani. Almanya'da Türkler çok mu? Çok. Azeriler de, Azerbaycanlılar da çok. Mesela Zaten en son paylaştığım saç bir Azerbaycanlı hanımın saçı. Bir ondan önce birinin omresini yapmıştım. O da Azerbaycanlıydı. Azerbaycanlılar da çok burada. Türkler de çok. Pakistanlılar da çok. Iraklılar var, Suriyeliler var. Var yani her taraftan insanlar var, şeyler var. Ne bileyim Arabistan'dan var, Araplar var. Her yerden insan var. Akşam akşam iyi yürüyüş yaptım ha. Büyük bir ihtimal beni görmeyince gidiyorlar herhalde takipçiler. Canlı yayındakiler. Herkes kaçtı ya. 15 kişi izliyordu, kimse kalmadı. Şu anda 2 kişi kalmışız. Neyse sevgili dostlar. Zaten yayını da izleyen yok. Büyük bir ihtimal MasterChef'i izliyor herkes. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Sevgiler.